Me to Blender. Blender. Me to Blender.
Alihan bu ne?
Dur dur.
Ruj.
Ana rock mok yazıyor burada. Böyle şey olur.
Ben de sana bu videodan sonra istediğim bir şey sürebilir miyim?
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün
Makyaj yapacağım bana.
ben yapacağım. Şimdi ilk önce ne yapacağım ben?
Çok korkuyorum o yüzden. Şuradan şuraya. Oha, ben söylersem öyle olmaz ki.
Dur bir.
Onu değil.
Bu ne?
Ben söylemeyeceğim bir şey. Senin yapman gerek. Bir sürü şey göster.
Tam şimdi ne yapacağım bilmiyorum ki ben.
İşte zaten videonun içeriği o.
Şey var mı? Sulu boyalı fırçalar falan.
Bir sürü fırça var işte. İlk ben şunu sıkıyordum ya.
Heh. Nerene sıkacağım?
Yüzüme.
<laughs> Dur.
Çok yakından sıkma. Her yerimi sık. Sadece kendine mi sıkıyorsun sen?
<laughs> Yok.
Yüzüme gelmiyor ki.
Oh tamam. Bu güzel kokuyor ama. Hadi.
Tamam. Yüzüme çok sıktın.
Tamam.
Tamam hadi. Ya o, tamam o pek işe yaramıyor.
Hadi söyle. Sıra söyle. Sıra söyle. Şimdi ne yapacağım?
Fondöten süreceğim.
Fondöten.
Fondöten süreceğim. Ben elime sıkayım, sen oradan al.
Neyden alacağım ben?
Bu hiç hoş bir video olmuyor. Her şeyi ben söylüyorum.
Ama bilmiyorum ki ben. Bu ne lan, top gibi. Yumuşacık. Ne güzel ama.
Hadi.
Dur. Ha, şimdi nasıl yapacağım?
Yüzüme süreceğim.
Her yerine mi?
Ya ben sürüyorum ya. Öyle sürmeyeyim.
Dur. Ha.
Hepsini alma bir yere.
Niye?
Çok fazla.
Bak dur. Bekle. Saçlarını şey yap.
Alnıma, burnuma. Alnıma. Bakabilir miyim?
Hayır.
Bakacağım. Alihan bu ne? La.
Dur dur. Ben bunu şey yapacağım.
Yardım edeyim mi sana?
Hayır hayır. Ben yapacağım. Aşk mı?
Ama yardım edeyim. Çok geçiyor. Çok sert davranıyorsun gözüme.
Dur. Aa şey yapıyor. Dağıtacağım. Olmaz. Sen de yapmayacaktın. Dur. Aa gidiyor gidiyor. Dur dur tamam. Kaşlarını da yapayım mı?
Hayır.
Niye?
Kaşıma ne zaman fondöten sürdüm ben?
Evet, tamam. Ana kurudu bunlar. Oldu lan. Dur.
Emin misin oldu?
Değilim.
Ben de değilim.
Ben isteğim.
Bir iki dokunuş yapabilir miyim?
Hayır.
Lütfen. Hadi.
Tamam, bu hakkı veriyorum sana. Oo, onu ben de yapardım. Ne var ki? Dur ver bir.
Yaptığın için böyle yüzüm.
Tamam. Şuralarını görmüyorsun. Tamam, sıra bende.
Dağıtamamışsın ki şu burnumun şuralarına bak. Burnuma nazik davran. Zaten bu çok da fazla.
Dur. Heh.
Şuralarımı da ya.
Oo, ne zahmetliymiş bu ne ya?
Şuralarımı da ya.
Tamam. Heh, heh, heh. Heh.
Kaşıma sürme. Tamam. Senden bu kadar.
Heh, tamam şimdi. Ne zahmetliymiş arkadaş.
Şimdi kapatıcı süreceksin.
Neyi?
Göz altlarımı. Bu var.
Tamam, ne yapacağım?
Kapatıcı olarak bir de bu var. Sen onu sür bence de. Göz altları.
Buralara mı değdireceğim? Tamam. Yeter mi bu kadar?
Okey.
Bir şey diyeyim mi? Bence çok iyi yaptım ben. Heh, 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 heh. Tamam.
Tamam, böyle şuralarıma da sür. Tamam.
Şimdi ne yapıyorum?
Daha sonra yine o şey.
Topla mı?
Hı hı.
Gözlerini kapat.
Onun ismi ne?
Top. Ne bu? Sünger. Buna bir şey denirdi. Bu sünger değil mi?
Beauty Blender.
Ne? Me too mu?
<laughs> Beauty Blender.
Ne? Bir daha söyle. Me too blender. Blender. Me too blender. Ha tamam.
Ya öyle. Ya oraya sürmedin ki, şuraya sürdün.
Dur, oraya da sürdüm ben. Nereden biliyorsun? Allah Allah.
Şu gözlerimin altlarındakilerini iyice dağıt.
Dağıttım dağıttım. Dur şöyle yap.
Öyle dağıtılır mı ya?
Hı, hı. Tamam şimdi. O da bitti.
Ne yapacaksın şimdi?
Sulu boya fırçasıyla şunu şey yapayım.
Onunla değil ya, o şeyden.
Ama bu daha güzel. Renkli renkli.
Ya hayır ya.
Of.
E tamam, neyle yapmak istiyorsan yap. Tamam, al onu.
Bu ne ile yapılıyor? Bu ne yapılıyor?
Ben söylemeyeceğim abi. Ben başka ne yapıyorum?
Geçmiş olsun o zaman.
Alihan hayır. <clears throat>
<laughs> Söyle o zaman.
Hayır tamam, ben söylemeyeceğim.
Bilmiyorum.
Burada da bir şeyler var. Ondan başlamayacağız. Onu bari söyle.
Geçmiş olsun. Ben karışmam valla.
Hayır ondan başlamayacağız.
Bir dakika bir dakika.
Hayır ondan bak.
Tek bildiğim bu zaten. Bu da kirpiklere yapılıyor.
Tamam, ilk far sürmeyeceğim mi?
Far ne? Nereye sürülecek? Rujdan başlayalım o zaman.
Hayır rujdan. Ruj en son sürülür. Ben de sana yapayım.
Hayır.
Evet, bu videoya çok beğeni gelirse ben de sana yapayım.
Hayır. Tam bunu yapacağım.
O da rimel. Aynısını biraz önce bir tane sürmüş.
Tam söylesene o zaman.
Tamam.
Söyle.
Far sür.
Tamam, farın hangisi olduğunu söylesene.
Mesela bak, bunlar far. Bunlar simli biraz.
Bu mu far?
Sonra şunlardan da sürebilirsin falan diyorum.
Gri.
Ben ne zaman simli sürdüm? Tamam sür ne istiyorsan hadi.
Hiç sürmüyor. Tamam hadi gri süreceğim. Ne yapacağım? Kapat gözlerini. Hafif yapıyorum.
Bence de. Buradan düğüne gitmeyeceğim.
Gelin hanımın kardeşi yok. <laughs> Heh. Aç kapat. Vay.
Bakayım.
Çok iyi oldu. Değil mi?
Çok.
Çok hem de. Şöyle yap bir. Şimdi ne yapacağım? Evet.
Allah eyeliner çek.
Çekeyim. Şu an çok mutsuz gibisin ya. Ne oldu? Ben gayet eğleniyorum şu an.
Ver.
Buna emin misin?
Değil. Onu çekmesek.
Çekelim hadi.
Hayır çek.
En büyük şey burada. Yaklaş biraz. Dur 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 dur.
Açayım.
Açma açma açma. Hah. Kapat. Aç kapat yap.
Aç kapat ne?
Of be. Bir şey değil mi? Harbi çok iyi oldu ama. Cidden. Döndür.
Alihan bu ne?
Bir dakika tam diğerini de yapayım da. Şöyle dön.
Ben böyle kalın ne zaman çektim?
O benim özelim. Sana göre yapmıyorum ki. Ben kendime göre yapıyorum. Hadi.
Alihan. Çok kötü oldu.
Hayır hayır. Sen hep güzel. Bakayım bir daha yap. Tamamdır. Sizce güzel olmadı mı? Bence güzel oldu yani. Renkler ve zevkler tartışılamaz.
Gözümün içine kalem çekebilir misin?
Bu kalem gözüne girerse karışmam.
Ben çekeyim.
Hayır bak şimdi. Hani bunun şey ucu yok. Ha. Açayım sana.
Hayır ya.
Ha.
Gözümde kırılır.
Oho Allah korusun.
Yok öyle de değil.
Nasıl? Ha. Bunu ne yapacağım şimdi? Yapıyorum şöyle. <laughs>
<laughs> Ne yapıyorum?
Şöyle. <laughs> Hadi. Korkuyorum ama. Sen gözüne çok yakın. Dur. Dur yapma öyle.
<laughs> Tamam yapma.
Ben bunu cesaret edemiyorum. Bunu iptal et.
Ya tamam kıracağım dur.
Bir şey yapmadım ki. Ha, şimdi ne yapacağım? Bunu bir daha sıkalım mı?
Hayır ya. Habire kendi sıkıyorsun.
Ha, şimdi ne yapıyoruz?
İşte kontür yap, bronzer yap, highlighter yap.
Kontür bronzer neydi?
Ne? Highlighter.
Highlighter. Hangisiydi o? Dur şimdi.
O likit.
Bu krem.
Evet krem. Onu nereden de biliyorsun?
Bunu kreme benziyor çünkü.
Bu?
<laughs> Buna hiç değmedi. Bastıracağım mı iyicene?
Ya bastırmana gerek yok.
Ama bana geliyor. Ne yapacağım şimdi bunu?
Neremi süreceğim?
Dur.
Sence bir şeyler yanlış gitmiyor mu?
Bence gayet doğru. Çünkü üstüne sürüyor.
Dur ya, oralara da kapatacağım. Dur dur. Heh. Tamam şimdi. Ya itiraf et. Güzel oldu da söyleyemiyorsun.
Eyelinerlarım. Benim favorim eyelinerım.
Söyleyemiyor. Değil mi? İşte. Teşekkür alırım da.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hep yaparsın.
Tamam şimdi ne yapıyorum?
Kontür yap. Bronzer yapabilirsin. O ruj. O rimel. Rimel sür ya da. Rimel sür. Rimel. Rimel sürme.
<laughs> Elise. Aç. Gözüne mi değdi? Bayağı sert oldu ama. Dur. Aşağı indir. Öbür aşağı alt gözünü.
Ya ne istiyorsun o zaman, gözünü aç yani.
Şu göz var. Allah gözüne değdi. He tamam buldum. Tamam. Şuradan şöyle şöyle şöyle. Boklu.
<laughs>
Buna bakma, buna bakma.
Bu hiç hoş bir video olmadı.
Dur, dur. Dur aşağı indir, aşağı in, şöyle şöyle yap. Şöyle yap.
Ne?
İn şöyle. <laughs>
<laughs>
Şöyle indir. Ha? Bakma istersen.
Gerçekten maymuna çevirdin beni.
Hayır ya. Hı. Tamam şimdi ne yapıyoruz? Aa, kapaklı mapaklı bir şey varmış.
Bu kapatıcıydı.
Kapatalım. Hı. Neyse şöyle. Ha.
Kaşlarımı sabitle.
Nasıl? Sabitleme.
Kaşımı şöyle. <gasps> Alihan.
Dur. Ana. Ama böyle şey olur.
Ben de sana bu videodan sonra istediğim bir şey sürebilir miyim?
Hayır.
Lütfen.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet.
Hı hı.
Süreceğim.
Bir şey diyeyim mi? Bak bu işe yaradı da biraz ıslaklık oldu orada.
Tamam tamam. Çünkü biraz sürmüştü.
Ana rock mok yazıyor burada.
Bak.
Ne?
İşte allık var.
Hehehe. Tamam. Hmm yap. Hmm yap.
Ne yapayım?
Hmm yap. <laughs> Hadi. Hadi hmm yap. Hayır öyle değil. Hmm yap. Hmm.
<laughs> Ne yapacağım?
Hadi yap. Şöyle şurayı ayır. Ana oldu. Yap.
Ne yapayım?
Dur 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 dur. Aha. Şurayı ayır. Ha, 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 ha. Tamam. Bence güzel oldu yine. Ne oldu ya? <laughs>
Son haline bakabilir miyim?
Güzel olmadı. Taşırmadım.
Ben senin ne zaman böyle yanına geldim?
Taşırmadım. Yanlar yapamadım, ne yapayım?
Yanlar derken? Hayır. Bütün olarak bak.
Alihan farkıyla.
Evet, bugün Alihan bana harika bir makyaj yaptı.
Ama çok güzel oldu.
Sürekli bunu kullanacağım günlük hayatımda.
Ben dedim sana bak şuna, şura, bak yaklaş biraz. Benden şeyle şuraları yaptım işte.
Ben de Alihan'a
Makyaj yapmıyoruz. Hayır hayır. Tamam tamam hadi.
Evet evet. Evet evet.
Hadi kapat kapat kapat.
Azıcık. Highlighter süreyim sadece.
Hayır ya hayır. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
<laughs> Hayır. Hayır. Alihan hayır ya.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Kapandı.